Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya Başbakanı Merkel'den bir son dakika açıklaması geldi. Gelen bu açıklamaya göre Merkel, biliyorsunuz bu yaz tatiliyle ilgili daha önce yapmış olduğu açıklamalarda pek çok soru işareti oluşturmuştu. Kapılar açılacak mı? İsteyen istediği yere gidecek mi? Döndüğünde karantina olacak mı? Bununla ilgili bir gevşeme söz konusu olacak mı diye pek çok soru gelmişti. Bize Emekli T V'nin Instagram, Facebook ve Twitter hesabından da çok sayıda soru aldığımız konulardan bir tanesi. İşte bunlarla ilgili Merkel'den bir açıklama geldi. Merkel bu yaz tatiliyle ilgili bakın şöyle bir açıklama yaptı. Bu yaz genel olarak tatil gezilerine çıkılacağından umutluyum dedi. Merkel Avrupa'da yaz tatilinin aşılanmamış insanlar için de mümkün olacağı konusunda iyimser olduğunu ifade etti. Sağlık Bakanı Jens Spahn ise Avrupa Birliği içerisinde seyahat etmek muhtemelen aşıya bağlı olmayacak. Ayrıca testlerle Avrupa'da iyi bir şekilde dolaşabileceksiniz diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi şöyle bir durum söz konusu aslında yapılan bu açıklama yaz tatiliyle ilgili neler olacağına dair herkesin ciddi kafasında soru işaretleri var. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Belçika, Avusturya, Norveç, İsveç gibi yoğun olarak vatandaşlarımızın yaşamış olduğu ülkelerde hep şu soruluyor. Bize de çok sayıda soru geliyor. Türkiye'de gidebilir miyiz? Tatil paketi satın alalım mı? Tatil rezervasyonu yaptıralım mı yönünde çok sayıda soru var. Bakınız değerli izleyicilerimiz, Türkiye bildiğiniz üzere kapanmış vaziyette. Bu kapanmanın temel amacı zaten turizm. Evet, turizm noktalarının tamamı Haziran ayı itibariyle bu gidişle açılacak. Zaten kapalı kalması demek binlerce işletmenin iflas etmesi anlamına geliyor. Kapanma sonrası vaka sayıları düştü denilecek ve turizm noktaları tek tek açılacak. Bırakın turizmi, Türkiye'deki restoranlar, kafeler, toplu olarak insanların gittiği, yemek yediği yerler ve daha pek çok işletme şu anda iflasın eşiğinde. Evet, iflasın eşiğinde. Binlerce işletme iflas etti. Şimdi Haziran'dan sonra bu turizm işletmeleri eğer açılmazsa, ki böyle bir şey söz konusu bile değil, açılacak. O zaman hiçbir tane turizm işletmesi ayakta kalmaz. Oteller, restoranlar, barlar, gece kulüpleri, aklınıza ne gelirse, havayolu şirketi, aklınıza ne gelirse hepsi iflas edecek demektir. Hükümet de bunu öngördüğü için kapıları açıyor ve yasakları kaldırıyor. Zaten kapanmanın da amacı bu.
Şimdi Almanya'da, Fransa'da ya da diğer Avrupa ülkeleri başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya gibi ülkelerden Türkiye'ye gidecek olanların mutlak surette opsiyonlu uçak bileti, yani ertelenebilir uçak bileti ve otel rezervasyonları yapmalarında çok büyük fayda var. Eğer siz ertelenemeyen, iptal edilemeyen rezervasyon tatil satın alırsanız yarın öbürsü gün olumsuz bir durum ortaya çıktığında ciddi mağduriyetler yaşarsınız. Onun için gerekirse yirmi otuz euro ya da yirmi otuz dolar daha fazla para vererek erteleme imkanı olan turlar satın alın. Evet, bu söylediğim çok çok önemli. Bu arada değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye tatile gidecek olanları şunu bilmesi gerekiyor. Fiyatlar artmış vaziyette. Oteller, havayolu şirketleri ya da diğer turizm hizmetlerinin fiyatları koronavirüs nedeniyle ciddi anlamda artmış durumda. Geçen yıl geceliği beş yüz altı yüz lira olan bir otel odasının bugün geceliği bin beş yüz lira. Ve bunun yanı sıra koronavirüs nedeniyle insanların müstakil evlere, villalara çok ciddi anlamda rağbetleri söz konusu. Havuzlu villalar başta olmak üzere. Geçen yıl Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde beş altı bin lira olan, haftalığı beş altı bin lira olan bir villanın bu yıl haftalığı yirmi yirmi beş bin liradan aşağıya değil. Antalya, Bodrum, Milas, Marmaris, Fethiye, Datça gibi turizm noktalarında ciddi anlamda büyük bir talep söz konusu. Maalesef ve maalesef turizm şirketleri, oteller ya da müstakil ev sahipleri fiyatları üç dört kat arttırmış vaziyette. İlla Türkiye'ye gideceğim diyorsak bunları da bilmemizde fayda var. Ha, işi bardağın bir de dolu tarafını görelim. Euro on lira oldu. Çok değerli. Onun için para boyutuna baktığımızda dört kişilik bir aile Türkiye'ye gittiğinde on beş gün kalırsa orta halli bir tatilinin maliyeti minimum otuz beş kırk bin lira civarında olacaktır. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Euro on lira, evet değerli ama otuz beş kırk bin lira da az para değil. Yani üç dört bin lira, yani üç dört bin euro da az para değil. Ha, diğer bir Avrupa ülkesine gidecek olursanız bu parayla bir hafta kalamazsınız belki.
İspanya'ya gidecekseniz Fransa'ya, İtalya'ya, Yunanistan'a, Akdeniz ülkelerine, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelere giderseniz bu paralarla belki yapamazsınız. Ama Türkiye'nin hem bizim vatanımız hem de ona rağmen, yani fiyatlara rağmen yine diğer Avrupa ülkelerine göre daha ucuz. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim. Ha, yazlık bölgelerde evi olanlar, onlar bana soracak olursanız daha şanslılar. Hiç olmazsa kendi evlerinde kalacaklar. Yapmış oldukları masraflar yarı yarıya düşecektir. Tabii biliyorsunuz tatilde önemli olan kalem uçak ve otel. Yoksa hani bizim vatandaşlarımız Türkiye'ye gidip öyle eskisi gibi hadi alışveriş yapalım, onu alalım, bunu alalım gibi bir şeyin içerisine giremiyor. Çünkü Avrupa'da da ekonomik şartlar her geçen gün ağırlaşıyor. Bu hesap bu, durum bu. Ha, Türkiye'de korona yok mu? Var tabii ki. Avrupa'da da var. Her yerde var. Önemli olan sizin kendinizi korumanız. Dikkat etmeniz. Türkiye'ye gittiğinizde eş, dost, akraba elbette gelecek, siz de gidecek göreceksiniz ama mümkün olduğu kadar zorunlu olmadıkça çok yakınlarınız haricinde insanlarla görüşmemenizde fayda görüyorum. Koronavirüsün size nasıl bulaşacağı belli değil. Aman siz siz olun, kendinize ve çoluk çocuğunuza Türkiye'ye gittiğinizde dikkat edin. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn'dan bir açıklama var. Spahn yapmış olduğu açıklamada salgının üçüncü dalgası kırıldı. Şimdi bu gidişatın sürekliliğini sağlamalıyız dedi. Almanya Sağlık Bakanı koronavirüs salgınından sonra duruma ilişkin verileri başkent Berlin'de düzenlemiş olduğu bir basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaştı. Bakan Spahn ülkenin son durumuna ilişkin pozitif görünüm çizerek salgının üçüncü dalgası kırıldı. Şimdi bu gidişatın sürekliliğini sağlamalıyız dedi. Almanya'da vaka sayılarının hala yüksek olduğunu ve bu rakamların aşağı çekilmesi gerektiğini, kısıtlamaların gevşetilmesinde aceleci davranılmaması gerektiğini ifade etti. Alman bakan salgına karşı elde edilen başarının kaybedilmemesi için kurallara uyulması konusunda dikkatli olunmasını istedi. Almanya'da bugün itibariyle yüzde otuz bir buçukluk tek doz aşı olduğuna dile getiren bakan, gelecek hafta ülkede yaşayan her üç kişiden birinin aşılanmış olacağını ifade etti. Robert Koch Enstitüsü Başkanı da halihazırda uygulanan korona kısıtlamalarının kademeli olarak kaldırılmasının tartışılmasına değinerek tedbirlerin kapsamlı bir biçimde gevşetilmesi için halkın yüzde sekseninden fazlasının koronavirüse karşı bağışıklık kazanmış olması gerekir dedi. Salgın devam edebilir fakat bugün yaşanılan gibi bir dalga oluşmayacaktır dedi. Şimdi bakın, yapılan bu açıklama bir nebze olsun pozitif bir açıklama. Aylardır duymak istediğimiz Bir açıklama. Ama ben şimdi Almanya'daki vaka sayılarına baktığımda şöyle bir tablo var. yirmi binin altında, evet. Günlükte iki yüz ile üç yüz kişi arasında insan hayatını kaybediyor. Yoğun bakımlardaki doluluk oranı neredeyse yüzde yetmiş beş. Yaklaşık beş bin beş yüz kişi koronavirüs nedeniyle şu anda yoğun bakımlarda yatıyor. Evinde tedavi olanlar, hastanede tedavi olanlar, entübe olanlar ve yoğun bakımdakiler. Bakın şimdi öyle bir noktaya gelindi ki insanların ve bizlerin ister istemez kafasında pek çok soru işareti oluşuyor. Çünkü siyasetçiler geçmiş aylarda düzeldi, geliyor, onu çözdük, bunu çözdük diye diye kapata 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 bugüne kadar geldiler. Tabii ki onlar da kapatmak istemiyorlar ama topluma karşı bir şeffaflık durumu söz konusu değil. Ben tüm ülkelerdeki vaka sayılarının doğru olduğuna inanmıyorum. Evet, doğru olduğuna inanmıyorum. Başta ekonomik nedenlerden dolayı siyasetçilerin bazı gerçekleri sakladığına inanıyorum. İş yerleri kapanıyor, tamam, insanlar işsiz kalmasın, insanların psikolojisi bozulmasın. Bunları da anlayabiliyorum. Ama sağlıkla ilgili bir konuda kapalı ya da gizli saklı açıklamalar yapmak doğru değil. Aşı dediler, aşıda patladılar. Fiyasko. Bir sürü yalan dolan ortaya çıktı. O nedenle insanların kafasında istesek de istemesek de bir soru işareti oluşuyor. Ne diyor şimdi Federal Sağlık Bakanı? Diyor ki üçüncü dalga kırıldı. Bana soracak olursanız şu anda dünya dördüncü dalganın sonuna geliyor. Avrupa'da dördüncü dalga. Ne üçü? İngiltere mutasyonu dendi. Şimdi Hindistan mutasyonu var. Bir soru daha. Bu mutasyonlara karşı insanların önüne mucize olarak sunulan aşılar gerçekten yararlı mı? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. Tekrar ediyorum. Virüs mutasyona uğradı, belirtiler değişti, etkiler değiştirdi. Belirtiler değişti, etkiler değişti. Peki aşılar her mutasyona karşı insanları koruyor mu? Yoksa devletler milyonlarca, milyarlarca aşı satın aldı, para verdi. Ödemiş oldukları bu para ve hata ortaya çıkmasın diye sesini çıkartamıyor mu?
Dünya Sağlık Örgütü'nün aşılarla ilgili mutasyona uğrayan bu virüse karşı etkili olduğuna dair hiçbir açıklaması yok. Yani Dünya Sağlık Örgütü şunu söylemiyor. Demiyor ki ya da diyor ki evet bilmem ne aşısı Hindistan mutangına karşı etkilidir. Duydunuz mu? Yok. Bilmem ne aşısı İngiliz mutasyonuna karşı etkilidir diye duydunuz mu? Hayır, duymadık. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir açıklaması yok. Ama aşılar satın alındı. Paralar verildi. Paralar kazanıldı. İnsanların önüne birer mucize olarak sunuldu. Sonuç bilmiyoruz. Bekliyoruz. Hollanda'da yaşayan bir gurbetçi vatandaşımızın Kayseri'de bulunan sekiz tane dairesi Hollanda tarafından tespit edildi. Nasıl tespit edildi? Türkiye'de finansal hizmetler veren bazı şirketler, değerli izleyicilerimiz, gurbetçilerimizin bilgilerini bu Hollanda hükümetiyle paylaştılar yasa dışı bir şekilde. Parayla sattılar. Ve Türkiye'de sekiz tane dairesi bulunan bu vatandaşımızın Hollanda'da bugüne kadar almış olduğu sosyal yardımlar kesildi ve Hollanda hükümeti sosyal yardım vermeden önce kendisine imzalatmış olduğu başka bir yerde evim var mı, gelirim var mı diye bir evrak var. İmzalamış yok diye bu vatandaşımız ona istinaden Türkiye'deki mallarına haciz koydu, şimdi satıyor. sekiz tane daireyi satacak. Bu vatandaşımız yıllarca sosyal yardım almış. Şimdi bakın, bu anlatmış olduğum konunun sosyal yardım alıp almamakla ilgisi yok. Sosyal yardım alan da almayan da eğer Türkiye bildirim yaparsa yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı tarafından bilinecek. İster sosyal yardım al, ister alma, önemli değil. Ha, sosyal yardım alanlar için şöyle bir durum söz konusu. Bugüne kadar bir uygulama yok ancak şöyle olacak. Söylüyorum bunu. İlk kez, ilk kez açıklıyorum. Seni Maliye Bakanlığı çağıracak. Gel bakalım Ali Bey, Fatma Hanım gel bakalım. Senin Türkiye'de işte yüz bin liran varmış ya da yüz bin euro varmış. Ama sen benden hiçbir gelirim yok diye para alıyorsun diyecek. Ben olsam ben de aynı şeyi söylerim. Kusura bakmayın. Şimdi Türkiye'de sekiz tane dairen olacak. Hala Hollanda'dan ya da diğer Avrupa ülkelerinden bir tanesinden sosyal yardım alacaksın. Bu bir yanlış. Bu bir yanlış adım. Doğru değil, etik değil, vicdani hiç değil. Kusura bakmayın. Türkiye'de evi olup da sosyal yardım alanlara, Türkiye'de geliri olup da sosyal yardım alanlara Hiç kimse, hani şunu söyleyeyim, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da acımaz. Yani Maliye Bakanlıkları acımaz. Diyecek senin evin var, araban var, bilmem neyin var diyecek eğer tespit ederseler. Ama Türkiye'nin yapmış olduğu bu anlaşmanın kapsamında sizin Türkiye'deki mal varlıklarınızın bildirimi söz konusu değil. Bu az önce anlatmış olduğum sahtekarlar bildiriyorlar. Ve Hollanda'da yaşayan bu vatandaşımızın evi, Kayseri'deki sekiz tane dairesi satılacak. Hollanda hükümeti bugüne kadar bu vatandaşımıza ödemiş olduğu sosyal yardımları faiziyle beraber geriye alacak. Evet, böyle bir durum söz konusu. Yine bu konuyla ilgili vatandaşımız bize şunu soruyor. Diyor ki ben Türkiye'de bir emeklilik sigortası yaptırdım. Özel emeklilik, bakın devletteki emeklilik değil bu. Özel emeklilikten bahsediyorum. Her ay bir para yatırıyorsunuz. İşte e, yıllar sonra da emekli oluyorsunuz. Bir para alıyorsunuz ya da toplu para alıyorsunuz. Eğer sizin Türkiye'de bir sigortanız varsa, özel emeklilik sigortası varsa ve bunun da bir mali değeri varsa bu da bildirilecek. Bakın unutmayın. Özel emeklilik sigortası yapanlar bundan etkilenecek. Bunu da lütfen bilin. Yine sizlerden çok sayıda soru aldığımız bir konu. Diyor ki vatandaş, benim eşimle beraber ortak bir hesabım var. Ortak hesap bildirilecek mi? Evet arkadaşlar, bildirilecek. Şu şekilde bildirim olacak. Örneğin eşinizle beraber ortak hesabınızda yüz bin euronuz var ya da yüz bin liranız var. Miktar önemli değil. Denilecek ki Ayşe Hanım'ın yüz bin eurosu var. İşte Ali Bey'in eşi Ali Bey'in de yüz bin eurosu var. Ayrı ayrı bildirim yapılacak. Yani yarı yarıya değil. Yani elli bin euro Ayşe Hanım, elli bin euro da kocası Ali Bey diye bildirim olmayacak. İkisi için de yüzer bin euro bildirim yapılacak. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bir konuda sizlere uyaracağım. Biliyorsunuz bu konu adrese dayalı bir konu. Ne demek bu? Eğer sizin adresiniz Almanya, Fransa, Hollanda gibi vatandaşlarımızın yaşamış olduğu ülkelerden bir tanesinde ise ve Türkiye'de de bir bankada eğer paranız varsa sizin hakkınızda bildirim yapılacak. Basitçe bu. Adrese dayalı. Ama adresiniz eğer Türkiye ise herhangi bir bildirim olmayacak. Şimdi bu konuyla ilgili özellikle sosyal medya üzerinden YouTube'dan bazı avukatlar da sizlerin kafasını karıştırmak için ve sizi korkutmak için, panikletmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Çünkü para kazanmanın peşindeler. Bir tane avukat YouTube'da geçen gördüm arkadaşlar, çıkmış diyor ki gelin diyor Türkiye'ye adresinizi, ikametinizi değiştirelim, bildirim yapılmasın. Arkadaşlar Türkiye'deki ikamet kanunu şunu söylüyor. Eğer siz bir yılda altı aydan fazla Türkiye'de yaşarsanız yaşamış olduğunuz adrese ikametinizi alabilirsiniz diyor.
Kanun bunu diyor. Ama sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Bindin uçağa, geldin, o avukata vekalet verdin diyelim. Senin ikametini allem etti, kullem etti, değiştirdi. Peki sonra ne olacak? Geldiler nüfus idaresinden, dediler ki burada kim oturuyor? E işte şu oturuyor. Yok, o Almanya'ya gitti, Fransa'ya gitti. E ne olacak? O avukat parayı almış olacak. Sonra da siz yaptığınız masrafla kalacaksınız. Bakın, eğer Türkiye'de yılda altı aydan fazla yaşamıyorsanız sizin adres değişikliği yapmanız doğru değil. Diyelim ki yaptınız bir şekilde. E peki yarın öbürsü gün yaşadığınız ülkenin Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre seni çağıracaklar. Senin adresin niye Türkiye kardeşim diye sormayacaklar mı sana? O avukat parayı almış olacak. Cebine koymuş olacak. Ondan sonra da sen derdini Marco Paşa'ya anlat. Sakın ola ki paranızı hiç kimseye kaptırmayın. Bakın kulağıma geliyor. Bu avukata iki üç bin euro verenler varmış. Avukat değil, kim olursa olsun paranızı kesinlikle bu konuyla ilgili olarak kimseye vermeyin. Arkadaşlar bakın. Bu bildirim normal şartlarda geçen yıl başlayacaktı. iki bin on dokuzun bildirimi iki bin yirmi yılında olacaktı. Ancak pandemi nedeniyle sistem dendi, o dendi, bu dendi, bildirim yapmadı Türkiye. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da kendisine iletilen şikayetlerden dolayı bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir karar alacak. Bu kararın ben gurbetçilerimizin lehine olacağını düşünüyorum. O nedenle sizlerden ricam şu. Daha doğrusu sizin için söylüyorum şunu. Paranızı sakın ola ki bu konuyla ilgili hiç kimseye kaptırmayın. Dolandırıcı kaynıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Sosyal medya üzerinde, YouTube başta olmak üzere pek çok yerde bu konuyla ilgili video yapanlar var. Hepsinin amacı para kazanmak. Sizin sırtınızdan. Sakın ola ki paranızı kimseye kaptırmayın. Ben anlatıyorum, bakın diyorum ki durum bu bu bu. Sakın. Yine çok sayıda soru alıyoruz. Türkiye'de kiralık kasası olanların bildirimi yapılacak mı? Arkadaşlar kiralık kasalarla ilgili herhangi bir bildirim olmayacak. Bunu lütfen unutmayın. Yine vatandaş soruyor. Diyor ki kardeşim diyor, ben çalıştığım ülkede vergimi verdim. Çoluk çocuk gece gündüz çalıştık. Paramızı biriktirdik. Ben bu parayla da getirdim Türkiye'de yatırım yaptım. Bakın Eğer sizin bu şekilde bir paranız varsa size herhangi bir bildirim olsa bile gidip diyeceksin ki kardeşim benim işte param bu, vergisini ödediğim, maaşını biriktirdiğim, çoluk çocuğumla beraber yatırım yaptığım bir şey, hiç kimse size bir şey yapamaz. Ama sosyal yardım alıyorsan bak sıkıntı var orada. Diyecekler ki sana kardeşim senin gelirin yok diye, senin paran yok diye ben sana devlet olarak sosyal yardım yapıyorum diyecek. Ondan sonra problem başlayacak. Bunu lütfen unutmayın. Bakın tekrar edeceğim bir konu var. Çok sayıda soru geliyor, ısrarla söylüyorlar. Türkiye'de evi bulunanlarla ilgili işte Ali Bey'in, Fatma Hanım'ın işte evi var diyelim, işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de herhangi bir yerde herhangi bir bildirim olmayacak. Yine görüyorum sosyal medyada mal varlığı gizleme diye bir şey çıkarmışlar. Mal varlığı gizleme. Arkadaşlar, mal varlığı bildirimiyle ilgili bir şey yok. Ha, yasa dışı birileri o Kayseri'deki gibi bildirirler, onu bilemem ama ne birileri sizin mal varlığınızı gizleyebilir ne de birileri hukuken sizin mal varlığınızı bildirebilir. Bu konuyla ilgili olarak devam eden bazı mahkemeler var. Birileri el altından bazı hükümetlerle, Belçika, Hollanda, Fransa gibi devletlerle anlaşmışlar. Onlar kendilerine verilen isimler Türkiye'deki mal varlıklarını araştırıyorlarmış. Bu tarz haberler kulağımıza geliyor. Sosyal medyada var. Ama ne derece doğru, bunlarla ilgili araştırma yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde nihayetlenecek. Bunu size bildireceğim. O nedenle mutlaka Emekli T V'yi takip edin. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Mutlaka. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili şunu bilmenizde fayda var. Siz eğer Türkiye'de bir para, bir mal varlığınız vesaire gibi bir yatırımlarınız söz konusuysa bunlarla ilgili olarak zaten geçmişe yönelik bir şey yapamazsınız artık. Bitti. Burada önemli olan nokta şu: Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili nasıl tavır alacağı. Bunu da yakından takip ediyoruz. Ankara'daki tüm gelişmeleri bu konuyla ilgili yakından takip ediyoruz. Sizleri haberdar edeceğiz. O nedenle mutlaka Emekli T V'ye abone olun. Videonun altındaki zile de basın. Altta bir zil var sağ altta biliyorsunuz. Ona da basın. Mutlaka da abone olun ki gelişme olduğunda sizleri haberdar edelim.
Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere otomotiv sektöründe çalışan çok sayıda vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Mercedes'le ilgili bir haberimiz var. Mercedes'in Almanya fabrikalarında parçaların yeterli düzeyde olmaması gerekçe gösterilerek iki hafta kısa çalışma uygulamasına geçiliyor. Ardındansa kimi bölümlerde tek vardiya sistemine geçilecek. Geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle uzun süre üretime kısa çalışma ile ara veren Mercedes firması fabrikalarında iki hafta kısa çalışmaya gidileceğini açıkladı. Geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi altı daha fazla kar elde eden Mercedes kimi bölümlerinde kısa çalışmaya gitmesini araba parçasının yeterli düzeyde olmaması şeklinde açıkladı. Özellikle Japonya'da elektronik aksamlarda kullanılan çiplerin yanı sıra birçok araç parçalarının üretimde sorun yaşayan ulusal ve uluslararası yan sanayi firmalarındaki üretim sıkıntısından kaynaklandığı ifade edildi. Yani tedarik yok dünyanın pek çok noktasında. İki haftalık kısa çalışma sonunda da kimi bölümlerde tek vardiya sistemine dönülerek üretim kısmen de olsa devam ettirilecek. Özellikle Çin pazarı için üretilen S sınıfı araçların üretiminin yapıldığı bölümün bundan etkilenmemesi için çözüm aranıyor. Çünkü ciddi bir rekabet durumu söz konusu. Çin, Almanya için, Mercedes için büyük bir pazar. Haziran sonu itibariyle gece vardiyası planlanmış ve yaklaşık bin işçinin bu vardiya ile çalışması planlanmıştı. Ayrıca Covid on dokuz nedeniyle birçok işçinin hasta olması da üretimde etkili olmuştu. Bu durumu çözmek için kendi bünyesinde bulunan klinikte işçilere aşılama işlemlerine de başlanacağı ifade ediliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Mercedes, B M W gibi, Volkswagen gibi büyük otomobil, otomotiv firmaları bu koronavirüsle ilgili salgından mümkün olduğu kadar etkilenmemeye çalışıyor ama binlerce, on binlerce kişinin çalışmış olduğu bir işletmenin etkilenmemesi mümkün değil. Tedariklerini dünyanın dört bir yanından yapıyorlar. Dört bir yanındaki işletmelerden parça satın alıyorlar ve ürettiriyorlar. Hal böyle olunca da etkilenmemeleri mümkün değil. Tabii dileğimiz şu, mümkün olan kısa zamanda her şeyin normale dönmesi. Çünkü biliyorsunuz binlerce vatandaşımız bu otomotiv firmalarında çalışıyor, evine ekmek götürüyor. Tüm dünya maalesef koronavirüs karşısında aciz bir noktaya gelmiş vaziyette. Devletler aciz, devlet başkanları aciz, işletmeler aciz. Görüyorsunuz dünyanın en büyük markaları bile çözüm arıyorlar ama bulamıyorlar. Çünkü koronavirüs maalesef hayatımızın tam orta noktasına yerleşti. Kısa zamanda özellikle ekonominin de normale dönmesini ben beklemiyorum. üç yıl sonra ekonomiler, dünya ekonomisi normale dönecek diye düşünüyorum. Çünkü şu an her şey normale dönse en az altı yedi ayda işler rayına oturacaktır. Ama görüyoruz ki koronavirüs hayatımızdan daha uzun yıllar çıkmayacak. O nedenle bir planlama yapıyorsanız, ekonomik anlamda bir şeyler düşünüyorsanız üç yılı gözünüzün önünden ayırmayın. Dünya üç yıldan önce normale dönmeyecek.